Selamlar YouTube kankilerim. Hoş geldiniz. Bugün eve koyulan sandıklarla ilgili bir rehber yapacağız. Sandık koydum da şurada biri, biri varmış. Oğlum şu sandığın içine girdi sandım ya. Abi zaten evlere kaç sandık koyulduğunu videoda yaptık ev rehberinde. En büyük eve dört tane sandık koyuyorsunuz. Ben de bildiğiniz üzere en büyük evden aldım. üç tane sandığımı koydum. Bunların hiçbirine para vermedim. Bana düştü. Peki nereden nasıl düştü ve ne kadar? Şu gördüğünüz bin ellilik chest sekiz K. Cursed Storage Chest kendisi. Supply kutularından falan düşüyor. Bu dört yüz ellilik ağırlık arttıran ve bu da kaç lan, bir dakika üstüme alayım. Bu sekiz yüzlük. Üçü de supply'lardan falan düştü. Bildiğiniz üzere elitleri çok dönüyorum. Şu an Wiswart'ta benim depo üç bin beş yüz yetmiş beş olmuş durumda. Hemen bir pick up'lıyorum hepsini. Şu anda bir şuradan hemen gideceğim. Kaç olduğunu size göstereceğim. Depom nerede? Heh. Şu anda bin iki yüz yetmiş beş gördüğünüz üzere. sekiz yüz, bin, e, diğeri de galiba dört yüz altmış, üç bin yedi yüze kadar çıkıyor. Şöyle bir tekrardan koyalım. Nerede onlar? Şöyle. Ya sarı olması bu arada umurumda değil ya, dekorasyon skoru falan. Koy gitsin. Şimdi bunları koyduğum zaman üç bin beş yüz yetmiş beşe kadar çıkıyor. Peki biz bunlardan düşüremedik diyelim. Ne koyacağız? Golden Steel Storage Chest koyacağız. Hemen gidelim. üç K. Fakat bunun maliyeti iki K, iki buçuk K mal, e, barajında. Şöyle diyeyim. Golden Steel Storage Chest. Bunu yapmak için gerekli olan şurun kameramı kapattı. bir buçuk K zaten. Ironwood, Orichalcum'lu bu zaten iki nokta sekizde geliyor. Adamlar puanla ya da iki yüz üç yüz gold kar etmek için bunu koyuyor. En çok arttıran bu bin. bin arttırıyor direkt. Onun hariç neler var? Bakın slotlardan düşürebileceğiniz, supply'lardan düşürebileceğiniz Cursed Storage Chest var. Yine supply veya şuradan buradan düşürebileceğiniz Polished Marble var. bin elli. Bunları eve koyabilirsiniz. Ya iki üç tane. Legion var. Bu Legion craftlanıyor. Greater Rune craftlanıyor. bir nokta üç K bu da. Legion yazdım. Niye çıkmadı yalnız? Storage Chest. Heh, şöyle yazacakmışız. Bu da sekiz yüz arttırıyor abi. bir K'dan başlıyormuş. Niye böyle dersiniz ya, adamlar zararını satıyor ya da bu da düşüyordu herhalde. Daha sonra Dynasty var. Bu altı yüz goldmuş. sekiz yüz arttırıyor. Daha sonra da Booty var. Benim düşürdüğüm sekiz yüz arttırıyor. beş yüz gold kendisi. Hop var. Bu craftlanıyor. beş yüz yetmiş dokuz. Ee, Stone var. Bu düşüyor. altı yüz elli arttırıyor. yüz elli goldmuş şu an. Hunter var. altı yüz elli arttırıyor. yüz gold. Bayağı ucuzmuş lan bunlar. Şöyle benden size tabi. Iron altı yüz arttırıyor. elli beş gold. Daha sonra Mossy Rock var. dört yüz elli arttırıyor. otuz gold. Wood var. Benim düşürdüğümden dört yüz elli arttırıyor. otuz gold. Ve en sonunda bu var. dört yüz yirmi gold. Yani mesela örnek vermek gerekirse lazım oldu. Bir tane çekelim. Hadi adam on dokuza koymuş. Ayıp olmasın. Bir tane aldık bunu. Gidiyorsun abi.
Yani depo her türlü kullanışlıdır. Bir şehrinin beş bin ağırlıklı olduğunu düşünüyorum. Her şeyi oraya yığman demek. Eğer çok böyle depolarla içli dışlıysan. Geliyorsun abi buraya. Tamam mı? Bunu koyuyorsun. Bunu hop koyduk. Ne oldu? Bu kaç veriyordu lan? Bir dakika bakayım bir. dört yüz veriyor. Benim depo dört bin yüz mü oldu? üç bin dokuz yüz yetmiş beş oldu abi şu an. Peki biz bunları almasak, craftlasak, craftlayabildikleri nasıl craftlanıyor dersen. Mesela burada bizim aldığımız chest var. Kendisi şu an yüz elli gold, iki yüz gold craftlanıyor. Biz yirmi gold aldık ama otuz beşte bu açılıyor mesela. Gene minor istiyor. Aşağılara kaydırdığım zaman recipesini okuduysanız eğer mesela bu da çıkar. Bu recipeyle tam çıkıyor muydu hatırlamıyorum. Dynasty çıkıyordu herhalde. Aynen. Dynasty çıkıyormuş. Dynasty'nin recipe'yi daha düşürememişiz. Aynen. En son bu var abi. Bu altı yüz arttırıyor. Bunu craftlayabiliyorsun. Bunun craftlamana gerek yok. Şu an pazar daha ucuz. Bizim server için konuşuyorum. Daha sonrakiler için ne yapıyorsun? Şimdi gördüğünüz üzere bu Dynasty Storage Chest. Kendisi kaç arttırıyordu? sekiz yüz mü? sekiz yüz arttırıyor. Ama bende yok. Bakıyorum workshop'a yok. E bunlar var. Bu şematik sayesinde geliyor. Bu şematiği düşürmen gerekiyor. Nerelerden düşüyor? Elite'den, supply'dan, oradan buradan. Ekstra mobilyacılıktan çıkıyormuş. Şimdi kapatalım. Bunun şematiği varsa sende gözükür, craftlayabilirsin. Birçok chest'in böyle. Mesela Golden Steel Storage Chest de böyle. Bunun şematiği abi, tamam mı? yüz elli K'dan satılıyor. Bu gördüğünüz şematik yüz elli K'dan satılıyor. Fakat bunu aldın mıydı? Rahatlıkla parasını da çıkartabiliyorsun. Craftlıyorsun çünkü üç K'ya koyuyorsun. Arkadaşlarına herkese dört tane lazım. Düşünsene. üç tane büyük ev aldın, on iki tane lazım. otuz altı K sen bu sandığı harcayacaksın. İnsanlar böylece bir üç tane dört tane arkadaşınız olsa evlerine full craftlasanız parası çıkıyor. Bunun craft'ı da bu şematikle çıkıyor ve kendisi gerçekten yüz elli K, iki yüz K, bazen server'ın yeni açıldığında üç yüz K zaten gördüm. Parasını çıkartıyor. Craft'ları bu şekilde oluyor. Şematikleri lazım. Yani bir şey craftlayacaksanız full şematik lazım ki kurtarmıyor. Craftlamak mantıksız gibi. Gidip sürekli elit dönüp sürekli supply dönüp bunlardan çıkartmanız daha faydalı olur. Storage chest'lerle ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Dediğim gibi en büyük eviniz varsa dört tane, on beş K'lık eve üç tane, on K'lık eve iki tane, beş K'lık eve de bir tane sandık koyabilirsiniz. Max beş bin ağırlığa ulaşıyorsunuz zaten. Map puanlarının üstüne ağırlık verirseniz o şehre beş bin beş yüz altı bine kadar ağırlık yapmanız mümkün. Hatta bir tık daha çılgınlık yapıp bu binlik chest değil şu binlik elliliklerden koyarsan elli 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 o şekilde iki yüz daha fazla ağırlık gelecektir. Hatta bu birazcık çılgınlığa kaçıyor. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz kankiler.